Hey bro. Lan piç. Sen de ev arıyorsun, ben de ev arıyorum. İkimiz de birer orospu çocuğuyuz. Benimle ev arkadaş olmaya ne dersin?
Hmm, güzel anlaşma.
Orospu oğlu hoş geldiniz. Size nasıl orospu çocukluğu yapabilirim?
Abi bize bin beş yüz iki bin liraya orospu çocukluğu yapmadan bir ev bulabilir misin?
Lan orospu evladı iki bin beş yüz lira ev var lan. Sana şöyle mükemmelden bir ev bulayım.
Abi şimdi biz öğrenciyiz. Cebimize de para girmiyor.
Abi lütfen yurtta birbirimizi sikiyoruz, ne olur bul.
Beyler çok güzel bir ev buldum. Beni takip edin.
Abi sen bizi niye tenha tenha yollardan götürüyorsun? Sikeceksin mi?
Eee sikeceğim ne oldu?
Ultra lüks, müstakil, ev, lağım çukuru, bok. Bunlar kafanızı karıştırmasın. Herhalde hiçbir öğrenci böyle lüks bir evde kalmamıştı. Arkadaşlarınızı çağırıp doğayla iç içe bahçenize barbekü yapın.
Bok kokuyor lan burası.
Ananın amı gibi kokuyor burası. Metroya depar atın, namussuzum üç dakikada oradasınız. Sobalı evimiz sayesinde doğalgaz ödemeyeceksiniz. E sonuçta öğrenci dostuyuz. Sadece dokuz bin lira aylık dom alın yeter. Orospu oğlu emlağa hoş geldiniz.
Evet beyler evimiz böyle gördüğünüz gibi. Aldınız aldınız. Hadi kolay gelsin, hayırlı olsun.
Lan ananı avradını götünü sikeyim. Evi bok götürüyor lan.
Abi bizim bir Karadenizli müteahhit var abi eski mahalleden. Oraya gidelim abi, bize ucuz güzel bir ev bulur, ne dersin?
Hadi kalk gidelim amına koyayım.
Abi yürü amına koy.
Bok çukurunda yaşamaktan iyidir amına.
Yürü, ayağıma bok geldi amına koyayım. Ana
Uy uşaklar gelin gelin amına kodumun uşaklar, hamsi kafalı orospu çocukları, size mükemmel ev buldum. Uy çocuklar gelin bakın kendi gözlerinize görün, deniz kumunu yapıştırdım hamsi gibi kaldı amına kodumun evi.
Abi ne diyorsun, televizyonda var.
Lan ucube piç. Evin tek artısı yanında market olması. Şişliğin ortasında amına koyayım.
Amına kodumun çocuğu, en azından bok kokmuyor.
Sikerim. Amcık ne diyorsun?
İyi gel gidelim.
Bakın çocuklar. Çok fazla Wolf Team oynarsanız kurda dönüşürsünüz.
Hmm.
Oğlum bak bu ev bin lira. Aldık aldık. Alalım şu yurttan kurtulalım, siktir olup gidelim amına koyayım.
Bu sefer olacak abi. Bizim de evimiz olacak. Hadi gidelim.
Amına kodumun çayı. Olsan alan artık piç. Aç kaldık orospu çocuğu.
Abi merhaba abi.
O çocuklar hoş geldiniz.
Abi bin lira ev veriyormuşsun, doğru mu?
Ha, abi ya şey e, ilanda bin liraya e, abi iyi misin? Ha iyiyim iyiyim. Abi şey biz bin abi abi abi. Çocuklar. Siz oğlum beni takip edin. E, ilk taksidi hemen alıyorum, yanınızda var mı bin lira?
Al bro. Abi sanki birazcık uzak ya.
Ya yok kardeşim ne uzağa bak az ileride havalimanı var. Koşarak beş dakika orada gidersiniz oradan okula. Hadi hayırlı olsun ben kaçtım. Lan televizyon çekmiyor amına.